Vermiyor. Akça cevap ver. Niye cevap vermiyorsun diyorum. Meğer <coughs> ben kendim gitmişim. Ee, evet Akça, şu iki x artı bir ile iki x eksi biri çarpıyorduk oğluşum. Akça bağlanabildi mi bu arada?
dört x kare artı bir hocam.
Heh, tamam, süper. Burası dört x kare ne oldu? Artı bir mi dedi?
Artı bir. Ha, eksi bir.
Ne dedi? Heh, kalp krizi geçirecek ya. Şurada zor bağlanmışım zaten. Eksi iki x kare eksi x artı bir bölü iki x eksi bir. Şimdi şu artı bir ile eksi bir cırt cırt oldu değil mi oğluşum?
Evet.
Bundan da ne kaldı?
Ee, iki x kare eksi x.
Tamam. Burada ne yapabiliriz?
Ee, yukarıyı x parantezine alacağız.
Evet.
iki x eksi bir.
Evet.
Sonra iki x eksi birleri sadeleştireceğiz.
Yes. Harika. Aferin benim çocuğuma. Akçay'ın yaptığında sorun var mıdır?
Yok hocam.
Yok. Geçtik. Peki bu ifadenin en sade şeklini sordu. Yine olabildiği kadar çarpanları ayırıp sonra da sadeleştireceğiz. Akçay seç birine.
Büşra olsun hocam.
Büşra. Tamam. Evet Büşra'cığım, ne yapıyoruz şekerim?
Hocam x kare eksi beş x artı altının çarpanlarını ayıracağız yine. E, x, x diye ayrılır.
Tamam.
Artı altıyı da e, altıya bir olarak da ayırabiliriz mi? Hayır, iki ile üç olarak ayırmış.
A, aynı işaretliler.
Tamam, iki ile üç.
Evet. iki ile üç olacak. Çünkü aynı işaretler toplandıklarında beş çıkması lazım. Eksi beş.
Aynen hocam. E, eksi eksi diyoruz. İkisine de eksi veriyoruz.
Şimdi kontrol edelim. Eksi iki x
Eksi iki x ve eksi üç x eksi beşi verdi.
doğru oldu. Tamam.
Evet.
Aşağıya ayıralım.
O da x x olarak ayrılır. Zıt işaretliler. E, ikiye bir, evet. iki x, bir x, e, eksi iki.
Kontrol edelim.
Eksi iki x artı x daha eksi x'i verdi.
Bu da doğru. O zaman neymiş çarpanlarımız?
X eksi üç çarpı x eksi iki.
Hı hı.
E, x artı bir, x eksi iki.
Evet. Hatta şöyle uzatalım.
Yan tarafı da çarpım olarak yazıyoruz.
Değil mi? Hı.
Evet, x artı bir bölü x eksi üç.
En sevdiğim kısma geldik.
Cevap bir.
Yes. Çok güzel. Büşra'nın yaptığında sorun var mıdır?
Yok hocam.
Yok. Teşekkür ederim aşkım benim. Güzel kızım. Evet. Seç birini Büşra'cığım.
Ceren Demir yapabilir hocam.
Peki. Ceren'cim sendeyiz.
Hocam ilk olarak şu üç x eksi üçü ortak paranteze alalım.
Altıda yapacak bir şey yok ama aşağıyı üç parantezine alabilirim dedi Ceren.
X eksi bir, x eksi bir çarpı.
Tamam.
Hocam o da iki kare farkı olduğu için x eksi bir çarpı x artı bir olacak.
Evet.
E, altı da bölü iki. Hocam üç ile altı sadeleşecek, iki kalacak. Hani o x eksi bir. iki kalacak üç ile altı. iki ile de öbür taraf sadeleşecek. X artı bir kalacak sadece.
Tamam, süper. Çok güzel. <clears throat> Burada sorun var mıdır? Yok. Ceren seç birini.
Hocam Hilal kalksın.
Evet Hilal'cim ne yapıyoruz şekerim?
Hocam ilk önce e, x kare artı beş x artı dördü çarpanlarına ayırıyoruz.
Önce şu yukarıyı ayırmayalım mı?
Ne yapacağız ki hocam orada?
X kare eksi bir nasıl çarpanlara ayrılır?
O, e, x eksi bir artı x, e, e, x eksi bir çarpı <laughs> söyleyemedim.
Evet fark ettim. Baştan söyle.
X eksi bir çarpı x artı bir.
Baştan bir al. Evet. O amca bir eksili bir artılı diye çarpanlara ayrıldı. Dolayısıyla kareköklerini aldığımızda birinden x çıktı, birinden bir çıktı. Bir artı bir eksi çırpıştırdık. Buranın çarpanları x artı bir çarpı x eksi bir. Sonra şekerim aşağının çarpanları için ne dedin?
Hocam x x olur o.
Ayırdım. Tamam.
E, dörtte dört artı dörde bir olur.
Tamam.
Artı olduğu için işareti ikisinde artı zaten.
Tamam. Kontrol edelim.
E, ortası da dört x artı x'ten beş x olur. Yani doğru.
Kontrol ettik. Doğru.
Evet.
O zaman çarpanlarımız
E, x artı dört çarpı x artı bir.
tamam. Çarpı dedik. Bunları da yazdım. Şimdi ne oldu? Cırt cırtlar var mı? Cırt cırtlar.
Evet hocam. X ek, şey, e, x eksi bir ile x artı bir gider.
Oh. X eksi birler kendi içinde gider.
Yani tam tersi. X artı birler gider hocam.
Aha, kalp krizi geçireceksiniz bana ya. Daha koronanın bittiğini de göremeden kalp krizi geçireceksiniz.
Hocam konuşamıyorum.
X eksi bir ile x artı bir gider ya. Allah Allah. Kendi aralarında gider öğretmenim diyeceksin.
Evet.
Öğretmenim.
Hocam <laughs> konuşamıyorum.
Evet. Söyle ana.
X artı gider, bir kalır hocam.
Ben sana artı attım mı bu arada ya?
Bilmiyorum.
<laughs> Neyse ben listeyi atayım da. Attım mı atmadım. Dedikodu yaparken attım mı atmadım mı bilmiyorum. Kendi artılarının sayısını biliyorsundur herhalde. Değil mi canım? Peki seç bakalım birini.
Cenk yapsın hocam.
Cenk.
Yani en sade şeklini bulunuz. Hocam ben burada direkt açtım
Tamam açalım oğlum.
karelere.
Söyle.
X artı iki çarpı x artı iki bölü x eksi bir.
Tamam.
Çarpı x eksi bir çarpı x eksi bir bölü x artı iki.
Tamam.
Sonra birer tane x eksi birler gidecek. Bir de x artı ikiler gidecek birer tane.
Tamam.
Eşittir x artı iki çarpı x eksi bir.
Evet.
Bu da x kare eksi x artı iki x eksi iki. Yani direkt x kare artı x eksi iki oluyor.
Evet, böyle kalabilir ya da çarpabiliriz Cenk'in dediği gibi. Çarparsak x kare eksi x artı iki x ve eksi iki olur.
Ben direkt çarptım.
Ee, bunları da çarparsam x kare artı x eksi iki olur diyebiliriz. Tamam, çok güzel. Teşekkür ederim Cenk.
Önemli değil.
Seç bakalım birini Cenk.
Eda kalksın.
Eda. Eda'cığım sendeyiz şekercim.
X kare eksi dokuzu açıyoruz. X eksi üç çarpı x artı üç olarak.
Tamam.
Bölü x artı üç.
X artı üç çarpı x eksi üç. Aşağısı da x artı üç.
X artı üç.
Tamam. Çarpı.
Çarpı x eksi bir bölü.
Evet.
Şimdi onu da açıyoruz. X x olarak açıyoruz x kareyi.
Tamam.
üçü de üç çarpı bir.
Evet.
Artı üç olduğu için zıt işaretli olmayacak.
Ne? Ne?
Ay tam işte.
Ay, koronanın sonunu göremeden gideceğim bunlar yüzünden. Evet. Baştan söyle.
X eksi üç ve x eksi bir olacak.
Evet, çarpımın sonucu artıysa aynı işaretli adamların sonucunun çarpımı artı olur arkadaşlar.
Aynı şey.
Biri negatif, biri pozitif. İki sayı çarparsanız artı çıkar mı? Çıkmaz. O yüzden her ikisinin de işaretine eksi yerleştirdik. Kontrol edelim.
Eksi bir, eksi üçten eksi dört x doğru yani.
X, eksi üç x, eksi dört x oldu. Çarpanlarımız
E, x eksi üç çarpı x eksi bir.
yes. Şimdi cırt cırtlarımı yapıyorum.
Sadeleştirmeleri yapıyoruz.
Cırt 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 cırt.
Bir kaldı.
Arkadaş bunların da bütün cevabı bir çıkıyor. Burada sorun var mıdır?
Yok hocam.
Geçtim. Haydi buradayız. Bakın gene çok kolay bir sayfa. O yüzden hiç anlatmayacağım bile. Devam edelim. Seçin bakalım.
Hmm, Feyza.
Başlayayım mı hocam?
Başla aşkım.
X kare artı x eksi on ikiyi çarpanlarına ayıracağız. X kareyi xx, on iki, eksi on ikiyi de üçe dört şeklinde ayıracağız. Zıt işaretliler artı dörde eksi üç olacak.
Kontrol edelim.
Artı dört x eksi üç x artı x'i veriyor. Doğru.
Doğru. Tamam. Aşağısı.
Aşağıda x'e x bire üç şeklinde ayıracağız. Zıt işaretliler yine. üçün işareti eksi, birin işareti artı olacak.
Kontrol edelim.
Eksi üç x artı x doğru oluyor burada. Eksi iki x.
Evet, bu da doğru.
X kare eksi on altı x eksi dörte x artı dört.
Şimdi teyzeciğim çok özür dilerim. <coughs> Burayı önce bir yazalım aşkım. Tamam mı?
Tamam.
Buranın çarpanları x artı dörde x eksi üç dedik. Aşağının çarpanlarına da x artı bire x eksi üç dedik. Şimdi arada bölme işlemi var.
Bölme var. Ters çevireceğiz o yüzden.
Biz bunu ha, çarpma yapıp ters çevirelim. O zaman şu yukarıdaki zevkten dört köşe olmuş kutucuğu yukarıya yazalım.
Hı hı.
Diğerini aşağıya yazalım.
Hı hı.
Tamam mı?
Tamam.
Böylece bir daha bir daha uğraşmamış oluruz. X kare eksi birin çarpanları.
X eksi bire x artı bir. iki kare farkı olduğu için.
Tamam. Burası da x eksi bire x artı bir. Tamam. Diğeri.
X artı dörde x eksi dört olacak. İki kare farkından yine.
Hı hı.
X artı dörtler sadeleşecek. X eksi üçler sadeleşecek. X artı birler sadeleşecek. X eksi bire x eksi dört kalacak.
Tamam, süper. Çok güzel. Feyza'nın yaptığında sorun var mıdır arkadaşlarım? Takıldığımız bir yer? Yok. Feyza'cığım seç birini.
Betül yapsın.
Betül.
Hocam öncelikle A B artı B'yi ben B parantezine aldım. Oradan A artı bir kaldı.
Tamam. Böyle B.
Böyle B aynı şekilde geliyor. Zaten B'ler birbirini götürüyor.
Hı hı.
Ee, direkt çarpı A çarpı C yazdım.
Evet.
Bölü A parantezinde A artı bir.
Tamam, süper. Şunlar da
A artı birler birbirini götürüyor. A'lar da birbirini götürüyor. C kaldı sadece.
harika. Seç birini aşkım.
Ee, Zeynep Naz yapsın hocam.
Ee, hocam ilk önce e, sadeleşti şey yapıyoruz. Ayırıyoruz, çarpanlara ayırıyoruz. Ee, e,
Arkadaşlar Zeynep'ciğim bir dakika. Süremiz dolmuş görünüyor ama yapalım mı yoksa hani kahvaltı falan yapacak mısınız? İkinci saate mi yapalım?
Zaten millet kahvaltıya gitmiş.
Fark etmez.
Zeynep'im, senle ikimizden başka kimse kalmamış sevgilim. İkinci saat yapalım.
Hocam ikinci derste yapalım.
Tamam. Hadi kahvaltı falan yapacaklardır belki. Hadi öpüyorum sizi. İkinci saat senle başlayacağız. Tamam mı Zeynep'ciğim? Görüşürüz.
Tamam hocam.